Burası Suluca Köyü Site Mahallesi. Biz burada dört tane fabrika olarak hizmet vermekteyiz. Fabrikada sevkiyat yapamıyoruz. Çamur her taraf böyle, çamurdan müşteriler içeriye girdiği zaman bizi yani
Bizden utanıyoruz. Misafirlerimiz geliyor. Burada çamurda insanlar yani bir de geliyor, bir daha gelen olmuyor yani.
Çok mağduruz. Kimse de bu olayla ilgili bir elini kımıldatmıyor. Biz Facebook'tan paylaşımlar yapıyoruz ama yani hiçbir yetkili gelip bu zamana kadar bizim sorunlarımızı dinlemedi. Her yağmur yağdığında böyle.
Bu şekilde oluyor.
Ya mal yüklüyoruz, tır kalıyor burada. Tır çekemiyoruz, traktör getiriyoruz köyden.
Evet, yani çok mağduruz. Yani her görüyorsunuz halimizi. Gelen müşteri çamurla yazıhaneye kadar çıkıyor.
Gece gündüz çalışıyoruz yani. Her akşam mesai yapıyoruz 8'e 9'a 10'a kadar iş yetiştirmek için.
Ya yurt dışından müşteriler geliyor. Yine
yurt dışı pazarına açıldık 2 aydır. Yani tırlarımızı çekemiyoruz. Konteyner geliyor, adam batıyor, ben oraya girmem diyor.
Yani biz ilgililerden hizmet bekliyoruz.
Müşterilerimiz geliyor, biz utanıyoruz yani.
Yazın daha berbat. Hani yine en azından çamur kadar değil de.
Kışın işte yağmurdan böyle, yazın da her taraf toz.
Evet.
Yani bundan çok rahatsızız. Zaten buradaki yol 700-800 metre yol. Yani burayı soğuk asfalt yapabilir, parke yapabilir. Yani belediyemizin buna imkanı var. Parkeyi kendi üretiyor. Köylere bile parke döşeniyor. Ama işte buraya da bir şey yapmasını istiyoruz. Soğuk asfalt olur, parke olur.
Yani biz çok zor bir şey istemiyoruz. Sadece bu gördüğümüz bu yani yarım kilometre alan bir yolu parke taşı veyahut da sıcak asfalt veyahut da soğuk asfalt yapmaları istiyoruz yani. Yaz kış hep sıkıntı yaşıyoruz.
Yani biz buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Biz de ona göre davranacağız. Yani burada 110-120 kişi çalışıyor. Yani ona göre herkes oyunu da verir. Yani
110-120 kişi, 120 kişi eşya oluyor, 250-300 kişi olur.
300 kişi tabii. Yani biz bir an önce bu işin çözülmesini istiyoruz.